Şu köşede bir dükkan tutacak olsam. Dükkanın yanında da 2-3 tane dükkan sahibi arkadaşım var. Gidip desem ki ya birader ne diyorsunuz, tutalım mı bu dükkanı? Yo yo Mehmet abi bu dükkanı tutma. Bu dükkan yaramaz. Allah Allah öyle mi ya? Bir de iki tane dayımın oğlunu çağırsam desem ki ya dayı oğlu ne diyorsunuz anlarsınız. Ya bu dükkan tutulur mu? Bu dükkanın yeri meri çok kötü. Allah Allah öyle mi? İki tane de bu işin böyle ehli adam bulsam, arkadaşımın nazı geçmiş falan. Ya bir gelip de baksanız rica etsem. O ikisi de dese ki ya bu dükkan tutulur mu arkadaş? Biz yıllardır bu piyasanın içerisindeyiz. Bu dükkan burada iş yapmaz dese. Altı kişi tasdikledi. Ben bu dükkanı tutar mıyım? <laughs> Tutmam. Altı tane adam. Ebe birader 124 bin enbiya diyoruz. 124 milyon evliya ve asfiya diyoruz. Her birisinin dilinden dökülen tek bir hakikat var. Allah vardır ve Allah birdir. Gel de buna uy, şu dükkanı cehennemin önüne açma, kurtul bu yoldan diyorlar. Şimdi 6 tane amcaoğlunu dinleyip dükkanı açmayan bir insanın bu kadar zatları, bu kadar piştarı dinlememesi Allah aşkına yani aklın gereği midir? Normal midir?